Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Telegram grubundan sizlere duyurduğum gibi Gate.io borsasından sizlere çekilebilir 10 dolar kazanabileceğiniz bir etkinlik ayarladım arkadaşlar. Şartları çok basit olacak. Sizlere tüm detayları anlatacağım arkadaşlar. Lütfen video sonuna kadar izleyin. İlk gelen ilk alır esasına göre olacak. Biraz acele etmenizde fayda var. Çünkü sonraya kalırsanız ödülden faydalanamayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki ne yapacaksınız? Videonun açıklama kısmına bıraktım. Üyelik linkini tıklayacaksınız öncelikle. Sizleri böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Hesabınızı, e-posta adresinizi, şifrenizi belirleyeceksiniz. Kullanıcı şartlarını kabul edip üyeliğinizi gerçekleştireceksiniz. Daha sonra mail doğrulamanızı yapacaksınız arkadaşlar. Ve ikinci adımda kimlik doğrulama işlemlerinizi yapmış olmanız gerekecek. Peki onu nasıl yapacaksınız? Mailinizi doğruladıktan sonra hesabınıza giriş yapacaksınız. Giriş yapınca sağ üst tarafta iki simgesi var gördüğünüz gibi. Oraya geleceksiniz. KYC kimlik doğrulama bölümü var arkadaşlar. Buraya tıklayacaksınız. Burada sevgili arkadaşlar KYC temel doğrulama 1 ve KYC 2 gelişmiş doğrulamayı yapmalısınız bu ödülden faydalanabilmeniz için. Üyeliğinizi açınca KYC 1 ve KYC 2 adımlarını doğruladıktan sonra Gate.io borsasında arkadaşlar herhangi bir miktarda bir kere alım ve satım yaptığınız zaman 5 dolar almaya hak kazanıyorsunuz ilk etap. Bir 5 dolar daha kazanabilmeniz için arkadaşlar buraya 100 doların üzerinde bir yatırım yapmış olmanız gerekiyor. Eğer direkt 100 dolar üzerinde yapıp bir kere alım ve satım işlemi gerçekleştirirseniz de direkt 10 dolar kazanmış oluyorsunuz zaten. Peki buraya nasıl yatırım yapabilirsiniz? Arkadaşlar kullandığınız borsadan buraya 101-102 dolar rahatlıkla gönderebilirsiniz. Eğer ki bu etkinlikten faydalanabilmek istiyorsanız. Cüzdan bölümüne gelip fon yönetimine tıklayıp yatır bölümünde on-chain bölümüne tıklayabilirsiniz. Buraya USDT gönderebilirsiniz, TRX gönderebilirsiniz. Düşük fee ücreti olan herhangi bir token ya da coin gönderebilirsiniz arkadaşlar. USDT olarak buraya 101-102 dolar gönderdiniz. Daha sonra piyasa bölümüne gelip Bitcoin haricinde arkadaşlar USDT çiftinde herhangi bir coin ya da altcoin'de alım satım işlemi gerçekleştirdiğiniz takdirde arkadaşlar 10 dolar almaya hak kazanıyorsunuz. Burada iki ayrım var arkadaşlar. Herhangi bir miktarda alım satım yaparsanız 5 dolar, 100 doların üzerinde yatırıp 100 dolar üzerinde yatırıp alım ve satım işlemi yaparsanız 10 dolar kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunlara ek olarak komisyon ücreti ödemeden yapabilmek için de 500 dolardan fazla spot işlem hacmi yaparsanız 10 dolarlık komisyon puan kazanıyorsunuz. 5000 dolarlık vadeli işlem yaparsanız da 10 dolarlık komisyon işlem ücreti kazanıyorsunuz. Ama yok, ben direkt çekilebilir ödülleri kazanmak istiyorum derseniz de Üyeliğinizi açtınız referans linkiyle. Sadece Kripto Tugay kanalına özel arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Referans linkiyle üyeliğinizi açtınız. KYC1 ve KYC2 adımlarınızı yaptınız. Herhangi bir coin gönderip 100 dolar üstünde değil, herhangi bir miktarda gönderip bir kere alım satım yaptınız, 5 dolar. Eğer ki 100 doların üzerinde bir yatırım yaparsanız ve onun alım satım yaparsanız 10 dolar çekilebilir token kazanacaksınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer ki komisyon kartı da kazanmak istiyorsanız, yani komisyon ücreti de kazanmak istiyorsanız Spot'ta 500 dolar, vadeli de 5000 dolar işlem yaparak toplamda 20 dolarlık bir komisyon ücreti de kazanabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar videonun açıklama kısmına bırakacağım bir link olacak burada. Gate.io Kripto Tugay hayranlarına özel 800 dolar ödül havuzu diyor. Buraya gelip Gate.io UID adresinizi göndereceksiniz. Bunu göndermeyi unutmayın, yoksa ödül alamazsınız. Burada ana sayfaya gelince arkadaşlar kişi simgesinin üstüne geliyorsunuz. Burada UID numaranız var. UID numaranızı kopyalıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya yapıştırıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Ve sizler benim etkinliğime katılmış oluyorsunuz ve şartları sağladıysanız, sıralamaya girdiyseniz 10 dolar ödül almaya hak kazanıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Peki bu ödül ne zaman bitecek? Arkadaşlar ödül bugün başladı. 31'ine kadar devam edecek. 31'i bittikten sonra ödül dağıtımı yapılacak 7 iş günü içerisinde. Eğer ki hak kazandıysanız hesabınıza tokenlar gönderilmiş olacak arkadaşlar. Etkinliği yapan tüm arkadaşlarıma bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.